Affetmem artık. Yanlış yaparlarsa yüzleri benimle, sesleri kulağımda hala. Ben hep almıştım yara, yeter artık. Yaraları yala. Affetmem artık. Yanlış yaparlarsa yüzleri benimle, sesleri kulağımda hala. Ben hep almıştım yara, yeter artık. Yaraları yala. Bagajda kalaş, savaşa bulaş. Düş yere, çağır arkadaş. Benimle anca rüyanda savaş. Gerçek hayatta savaşmak mı? Yavaş ol, enayi yavaş. Korkmuyorsan gel yanıma yanaş. Ürperiyorsun, ne bu telaş? Emanet A K, dostum emo flash. Adrenalin yüksek, yok bizde tıraş. Zincir boynumda, pitbull yanımda. Türkçe rap ağırdır ve de Almanca. Ya, ich bin ein Pop Zenga. Ya ne kaybedebilirim şuncacık hayatta? Her şeyimi zaten kaybetmişim. Savaşıyoruz kurtlarla, kaplanlarla. Kaplanların bile derdi olmuş para. Dünya istemiştiniz, alın size dünya. Dünya istemiştiniz, alın size dünya. Ölüm saati yaklaşıyor. Kötüler her zaman kaybediyor. Zamanım elimden kayıp gidiyor. Cehennem resmen hep yanıyor. Rakiplerim kaç kere yenildiğini sayar. Sen anca gece üçte git cin çağır. Selam gel diyorlar. Zim, yüz bir Zimunfast paket fry. Affetmem artık. Yanlış yaparlarsa yüzleri benimle, sesleri kulağımda hala. Ben hep almıştım yara, yeter artık. Yaraları yala. Affetmem artık. Yanlış yaparlarsa yüzleri benimle, sesleri kulağımda hala. Ben hep almıştım yara, yeter artık. Yaraları yala. Evet, yaraları yala.